FETÖ girdi devreye. Amerika'dan FETÖ'nün baş adamları kayıt çektiler rabıta için. YouTube'a attılar. Bundan dolayı da bizim bir cevap vermemiz icap ediyor. Yani burada bir proje var İsmail Ağa'yı bozmak için. Kesin. Vallahi billahi tallahi proje var. Ha, proje şu adamdır demiyorum bak. Vallahi billahi tallahi İsmail Ağa'yı bozmak için proje var. Şu projedir demiyorum bak. Öyle yemin her şey edilmez. Tamam mı bak? Bir proje var mı? Var. Amerika Yahudi müdahil mi? Müdahil. Değilse FETÖ'nün kaçak imamı niye video çekiyor? Yani ben nasıl FETÖ işlerinde o zaman uyardım da şimdi binlerce insan kodesi boylamıştık. Hapislerde çürüyorduk FETÖ'den. Sen bizi uyardın, biz erken ayrıldık diye bana dua eden onlarca, yüzlerce insan gördüm ben. Bugün de İsmail'a, genel manada İsmail Ağa'ya konuşmuyorum ama bir paralel yapı var. Erenciler bunun adı. Bu paralel yapı maalesef kadın hocalar destekli olduğundan dolayı, cemaatimizde ekserisi kadın olduğundan dolayı sizi çok alakadar etmiyor gibi görünüyorsa da kadın faaliyetleriyle her yer ifsada gidiyor. Bundan dolayı uyarmam lazım. Hiç bana uyarma uyarma hocam bu konulara girme diye rica mica etmeyin. Hiçbirinizi de dinlemem. Efendiyi dinlerim.